SANCAR 8 Eylül 1946'da Mardin'in Sur ilçesinde doğdu. 8 kardeşin yedincisidir. İlk orta ve lise eğitimini Mardin'de tamamladı. Daha sonra İstanbul'da Tıp Fakültesi'ne girdi. Üniversiteden birincilikle mezun oldu.
Aldığı üniversite ile yüksek lisans ve doktora eğitimlerini aldı. DNA onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerinde çalışmalarını sürdüren Aziz Sancar 415 bilimsel makale ve 33 kitap yayınladı.
2005 yılında Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçilen ilk Türk oldu. 2015 yılında ise Nobel Kimya Ödülünü DNA onarımı hakkındaki bilimsel çalışmayla kazandı.
Aziz Sancar'ın ünlü sözü ise şudur: Çoğu insan zekaya inanır. Ben inanmıyorum. Bizi birbirimizden ayıran emektir. Ben çalışmaya inanıyorum.